Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda İşkur Gençlik Programı'nın e, beyannamesi ile ilgili bilgilendirme yapacağız. Beyannameyi anlatırken e, bir birimde birden fazla kapsam, birden fazla iş yeri olduğunu düşünerek bir beyanname hazırlıyorum. E, dolayısıyla hem İşkur hem sözleşmeli personel, kısmi zamanlı gibi çalıştıran bir birim olduğunu düşünerek böyle bir beyanname hazırlayacağım. Sadece İşkur çalışıyorsa bir birimde onun beyannamesi zaten e, bunun içinde e, olacak zaten. Ben şimdi bir birimde e, arkadaşlar sözleşmeli personel, kısmi zamanlı personel ve İşkur olacak şekilde bir beyanname hazırlıyorum. Şimdi ilk önce e, verileri sistemde e, her bir kapsamda çalışanın verilerini e, bir toplulaştırma yapmamız gerekiyor Excel'de. Şimdi daha önce ben verileri zaten dosyaları paylaşmıştım. Bodro puantaj isteyenlere tekrar yine gönderirim. Bu puan, şeyden, bodrolardan, puantajlardan aldığımız verileri S G K bildirimleri diye bir sayfa oluşturuyoruz. Oradan verileri alıp tek tek alt alta işleyeceğiz. Baştan hemen başlıyorum hızlıca. Şimdi önce e, İşkur e, çalışanlar var mesela birimimizde. İşkur'un arkadaşlar şöyle ben bunları baştan tekrar anlatmıyorum. Puantajları, puantaja göre bir bodro sistem oluşturuyor. Verilerin hesaplanması zaten hep otomatik yazmıştım. Daha önce anlatmıştım bunları. Banka listesi ve bir tane de beyanname raporu oluşturuyor. Biz İşkur'un arkadaşlar dosyası dönemi e, S G K'da ayrı bir iş yeri açtırdık. Muhtemelen tüm birimler bu şekilde yaptı ve dönemi bir otuz olacak. Bunların arkadaşlar S G K belge türü kırk altı. Bu ne demek? yüzde beş buçuk bir e, S G K kesintisi demek. yüzde bir iş kazası, yüzde dört buçuk genel sağlık sigorta primi. Arkadaşlar bu öğrenciler kısmi zamanlı gibi değil. Yani yirmi iki kırk üç gibi değil. Yani kimisinden iş kazası kesiliyor. Bazısından hem iş kazası hem genel sağlık sigortası kesiliyor değil. E, ailesinden bakmakla yükümlü olsun veya olmasın tüm öğrencilerinden genel sağlık sigortası e, ödemesi yapılacak. Dolayısıyla tüm hepsinin belge türü arkadaşlar kırk altı. Biz belge açtırdık, bir iş yeri açtırdık. İş yeri numaramız bu. Buna göre e, beyannameye e, bunları dolduruyoruz. Öğrencinin adı, soyadı, prim ödeme günü kabul edelim Mart ayında. E, üç Mart veya işte bir Mart, otuz bir Mart arasında on üç gün çalışma günü var. Bu e, bunu Bodro'dan alıyoruz zaten. Bu ne demek? Arkadaşlar bin seksen üç lira çarpı on üç gün demek. E, bu şekilde bunlara ikramiye ödemiyor. Eksik gün arkadaşlar Mart ayı otuz bir olduğuna göre arkadaşlar Mart ayı otuz bir olduğuna göre şöyle e, tabii işe girişleri de önemli. İşe girişini yazmadım ama şöyle yapayım. üç Mart'ta işe girdiğini kabul edelim. sıfır üç sıfır üç.
üç Mart'ta, üç Mart'ta işe girdiğini kabul edelim. Öğrencinin on üç gün çalışmış ve sayma suretiyle bunu e, bakacağız. Şuradan üç Mart'ta işe girmiş. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç gün çalışmış. Geriye kalan günler eksik gündür arkadaşlar. Yani şu demek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Yani on altı gün bunun eksik günü olur arkadaşlar. Bu şekilde bir Mart'ta geçen ayda girdiğini kabul edelim öğrencinin. Yani Şubat'ta girdi. Dolayısıyla işe girişini bunu göstermiyoruz. Ee, böyle bir durum varsa Mart'ta otuz bir gün var arkadaşlar. otuz bir günden on iki gün çıkarsanız on dokuz gün bunun eksik günü olmuş oluyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar dolayısıyla dönemi bir otuz olduğu için bir otuz tarihler arasındaki yapılan olayları burada belirtmemiz gerekiyor. Muhtemelen İşkur öğrencileri genelde Mart ayında girdiler işe. E, buralar muhtemelen bu ay dolu olacak. Eğer önce işten çıktıysa, örnek veriyorum yirmi sekiz Mart'ta işten çıktı. O zaman buraya yirmi sekiz sıfır üç yazacaksınız. Eksik günü de o şekilde hesaplayacaksınız. Eğer böyle bir durum varsa üç üçte girdi, yirmi sekizinde öğrenci çıktıysa e, burada arkadaşlar yine sayma suretiyle üçünde işe girdi. E, kaç gün çalışmış? on üç gün çalışmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç gün çalışmış. Buradan yirmi sekizine kadar olan aradaki gün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Dolayısıyla eksik günü arkadaşlar bunun on üç olur. Tabi burada şeye bakmıyorum, bu değişkene, hani haftada üç gün çalışması gerekiyor ya. üç, altı, dokuz, on iki, on üç güne aşağı yukarı geliyor. Evet, on üç gün çalışabilir burada. Bura böyle arkadaşlar. Yani bir Mart ile otuz bir Mart arasındaki yapılan işe giriş ve çıkışları dönemini Mart seçerek bu şekilde beyan etmeniz gerekiyor. Meslek kodları arkadaşlar dokuz bin dokuz yüz bir nokta sıfır iki veya sıfır dört de olabilir. Çok takılmayın. E, tahakkuk nedeni asıl olacak. E, dönemini e, bu beyannameyi arkadaşlar Nisan'ın yirmi altısına, bu çok önemli. Nisan'ın yirmi altısına kadar vereceksiniz ve dönemini Mart seçeceksiniz. E, bunu Nisan'ın önümüzdeki ay Nisan'ın e, yirmi altısına kadar beyan etmeniz gerekiyor. Dönemini sıfır üç seçeceğiz. Mart ayı iki bin yirmi beş. Gelir vergisinden muaf mı? Hayır, muaf değil ama istisna var.
E, ilgili döneme ait gelir vergisi matrahını seçiyoruz. Bunları bordrodan alıyoruz arkadaşlar. Ne kadar gelir vergisi hesaplanmış matrahın yüzde on beşi. İstisnada tamamı istisnaya tabi arkadaşlar. Asgari ücret tutarında olduğu için istisna. Bu hesaplanan gelir vergisinin tamamı istisnaya tabi olacak ve gelir vergisi kesinlikle sıfır olacak arkadaşlar. Ee, damga vergisi tutarı da arkadaşlar e, binde yedi yüz elli dokuz yine bordrodan alıyor ve bunların damga vergisi de kesinlikle sıfır olacak arkadaşlar. Damga vergileri ve gelir vergileri bunların sıfır olacak. Burada başka anlatacağım durum yok. Dolayısıyla İşkur'un öğrencilerinin e, doldur, beyanname doldurması bu şekilde. Bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Veya başka bir yöntem, başka bir şekilde de yapabilirsiniz. Burada çünkü çok sayıda öğrenci olacak. Bunu kopyalıyorum. Bir toplu Excel dosyam var. Tutuyorum oraya. Ben bunları kaydediyorum. Bunlar benim İşkur öğrencilerim arkadaşlar. Yani burası muhtemelen bin kişi olur, beş yüz kişi olur, ne olursa bunu bu şekilde tüm dolduruyoruz. Ee, İşkur öğrencilerini doldurduktan sonra diğer öğrencilere, diğer kapsamdaki çalışanlara geçiyoruz. Bunlar kim mesela? Sözleşmeli personel çalışıyor bizde, öyle düşünelim. Bunların biliyorsunuz belge türleri on üç arkadaşlar. Bunların iş yeri numaraları da farklı. Ee, prim ödeme günleri eğer bir kesinti veya ücretsiz izin falan yoksa bunlar otuz gün üzerinden, aydaki kesirlere göre değil de otuz gün üzerinden beyanname veriyorsunuz. Dolayısıyla e, bunlar da otuz gün üzerinden hesaplanıyor. Bunları bordrolarından alıyorsunuz. Meslek kodları beyanname zaten daha önce veriyorsunuzdur. Burada bir değişiklik yok. Dolayısıyla e, bunların beyannamesini de ayrı olarak yaptıktan sonra e, bunları kopyalıyorum. Bu kişileri geliyorum. Bizim toplu beyannamede şunları silmiş olayım. Şuraya geliyorum ve bu sözleşmeli personelleri de buraya ekliyorum. Bunlar da bizim sözleşmeli personellerimiz. Bunlar arkadaşlar işkurcular. Bu da İşkur. Bunlar sözleşmeli. Bu da sözleşmeli. Tabi buraya yazmıyorsunuz. Bunu ben hani bilginiz olsun, göze çarpsın veya dikkate alın diye bu şekilde yapıyorum. Bir de kısmi zamanlı çalışan olduğunu kabul edelim. Çünkü bunlar genelde S K S üzerinden yürüyor. Muhtemelen S K S'lerde yürüyorsa kısmi zamanlı da vardır. Kısmi zamanların beyannamesinde zaten yapıyorsunuz. Bunlar yirmi iki kırk üç koduna göre bunların iş yeri numarası da farklı arkadaşlar. Bunların beyannamesini de dolduruyorsunuz ve bunları da yine kopyalıyorsunuz. Bir tane toplu dosyaya getiriyorsunuz. Bunları da ekliyorsunuz. Dolayısıyla bir iş yerinde e, şu anda üç tane farklı iş yeri var. Bunların hepsini tek beyannamede biz e, sisteme giriş yapacağız.
Dikkat edeceğiniz hususlar var mı? Şöyle. Şimdi bu sözleşmeli personelle e, kısmi zamanlar muhtemelen dönemleri arkadaşlar on beş on dörttür. Dolayısıyla buraya da yazdım. Bunların dönemleri on beş on dört ise atıyorum işte e, şu kısmi zamanlı öğrenci, e, bunu Nisan'ın yirmi altısında yapıyoruz. Bunların dönemleri arkadaşlar Mart. Mart'ın beyannamesini şu anda oluşturuyorum. Kısmi zamanlı öğrencinin işe girişi arkadaşlar e, on beş sıfır üç olabilir. Yani on dört sıfır üç olmaz. Çünkü o diğer döneme gelir. Bunun işe girişi en geç on beş sıfır üçü burada gösterebilirsiniz. Buraya da işten çıkış günü de arkadaşlar on dört sıfır dört olabilir. Yani en son tarihleri bunlar. Bu tarihteki arası, bu tarihler arasındaki olayları buraya girebilirsiniz. Ee, bu böyle ama İşkur'da da şöyle, İşkur'da da buraya en erken bir Mart girebilirsiniz arkadaşlar. Şuraları siliyorum. Buraya bir Mart girebilirsiniz ve e, çıkışını da otuz bir sıfır üç yazabilirsiniz. Yani bu tarihler arasındaki olayları beyannamede gösterebilirsiniz. Dönemi on beş on dört olanlar için de bu tarihler arasındaki olayları gösterebilirsiniz. Sistem yüklediğinizde mesela kabul edelim ki şunu e, Şubat ayında öğrenci çalışmaya başladı ve siz gittiniz yirmi sekiz sıfır iki girdiniz şuraya. E, dönemini e, Mart veriyoruz. Sistem bunu bu şekilde gönderdiğinizde, e, paket yüklediğinizde e, onaylama aşamasında sistem size bir uyarı verecek. E, bu kişinin işe girişi bulunamadı diyecek. Çünkü yirmi sekiz sıfır ikide e, böyle bir olay yok. Yani yirmi sekiz sıfır ikiyi sistem görmüyor. Sistem tararken kendi altyapısında sadece sıfır bir Mart ile otuz bir Mart arasındaki olayları sorguluyor. E, bunlar için de on beş on dörtler için de aynı şekilde buraya da girip de bir Mart girseniz mesela deneyin. bir Mart girin buna da. Bunu yaptığınızda da sistem size e, burada da yine uyarı verecek. Diyecek bunun işe girişi bulunamadı. Sebebi ne? Sistem burada on beş sıfır üç ile on dört sıfır dört arasını tarıyor sistem. Bunların arasında bir işe giriş var mı? Sadece bunları sorguluyor. Dolayısıyla siz buraya girer on dört yazarsınız, sıfır üç yazarsanız sistem bunu kabul etmeyecek. Dolayısıyla beyannamelerin bir iş yerinde birkaç tane iş yeri olması, dönemlerinin farklı olmasının e, size e, sizi zora sokacak veya sizin beyanname vermenizi engelleyecek hiçbir durum yok. Beyannameyi verebilirsiniz. Tekrar ediyorum. Bir iş yerinde birden fazla iş yeri olabilir. Döneminiz bir otuzda olabilir, on beş on dörtte olabilir. Burada hiçbir sıkıntı yok. Bunları tek beyannamede yapabilirsiniz. Burada dikkat edeceğiniz husus şu. bir otuz olanları arkadaşlar, bir otuz olanları iş kurucular mesela bir Mart'ta işe girdiler ve e, yirmi otuz bir Mart'a kadar çalıştılar. Nisan ayında gidiyorsunuz, bunların beyannamesini vereceksiniz. Bunlar çalıştıktan sonra maaş alıyorlar ve beyannameyi Nisan ayında verirken bir otuz bir Mart arasındaki e, ödemelerinin beyannamesini Nisan ayında beyan edeceksiniz. E, sözleşmeli personeller şöyle, sözleşmeli personeller arkadaşlar maaşlarının peşin alıyorlar. Dolayısıyla Mart'ın on beşinde aldıkları maaşı Nisan'ın yirmi altısında beyan ediyorsunuz. O verilerle hareket ediyorsunuz. Kısmi zamanlarda çalıştıktan sonra ücretlerini alıyor. Dolayısıyla bunlar da kısmi zamanlarda arkadaşlar on dört on beş Mart ile on dört Nisan arasında çalışıyorlar. Maaşlarını muhtemelen on beş Nisan'da falan alıyorlar. Kısmi zamanların on beş Mayıs'ta pardon on beş Nisan'da aldıkları maaşın verilerini yirmi altı Nisan'a kadar ödeyeceksiniz. Burada sözleşmeliler maaşların peşin aldıkları için bir ay öncenin beyannamesini veriyorsunuz. Kısmi zamanların e, maaşlarını çalıştıktan sonra aldıkları için ilgili aydaki Nisan ayındaki beyannamesini Nisan yirmi altısına kadar beyan ediyorsunuz. Yani kısaca e, Nisan'ın yirmi altısına geldiğimizde arkadaşlar iş kurucuların bir otuz Mart arasındaki çalışmalarının beyannamesini, sözleşmelilerin on beş Mart'ta peşin aldıkları maaşın beyannamesini vereceksiniz. Kısmi zamanların çalıştıktan sonra aldıkları on dört Nisan'daki on beş Nisan'daki maaşlarının beyannamesini vereceksiniz. Ee, arkadaşlar bunları bu şekilde toplu olarak girdikten sonra şuralara bir toplam almanız gerekiyor. Yani ilgili döneme ait gelir vergisi matrahı, hesaplanan gelir vergisi, istisna tutarı, gelir vergisi kesintisi, damga vergisi istisnası ve damga vergisi kesintisi. Muhtemelen arkadaşlar e, kısmi zamanlarla iş kurullarda da gelir vergisi, damga vergisi yok. E, sözleşmelerde damga vergisi de olabilir ve gelir vergisi de olabilir. Şuraya kabul edelim ki e, bin beş yüz lira bir gelir vergisi atıyorum yani. E, bin beş yüz T L bir gelir vergisi olduğunu kabul edelim. E, veriler bu şekilde. Biz bunları tutup şimdi e, beyannameye arkadaşlar tek tek işleyeceğiz.
Beyannameyi arkadaşlar daha önce doldurmuştum ben, zaman videoda zaman almasın diye yine e, gözden geçiriyorum. E, şu toplaştırmışı yine eski haline getirdim. Burası e, iş kurdu, e, kısmi zamanlar ve sözleşmeli olarak e, yine aldım. Dediğim gibi bunlara toplam almanız gerekiyor arkadaşlar. Şurada damga vergisinin matrahını bulmanız gerekiyor. Damga vergisinin matrahını e, istisna tutarıyla damga vergisi kesintisi toplamından e, bin yedi yüz elli dokuzu aldığınızda damga vergisinin matrahını buluyorsunuz. Biz buna göre Excel'e isterseniz e, bunların verilerini atıp direkt oradan beyannameye atabilirsiniz. Ben Excel'de tek tek gösterdim ne nereden alınıyor diye. <clears throat> Şimdi e, vergiye tabi işlemler satırından beyannameyi doldurmaya başlıyorum. Şuraya girdim. Damga vergisi ve gelir vergisini giriyorum. Kesinti tutarlarını, e, gelir vergisi arkadaşlar sıfır. Dediğim gibi e, sözleşmelerde gelir vergisi olabilir. Varsa onu zaten buraya yazıyoruz. Damga vergisinin tutarını <clears throat> aynen tekfifata ilişkin damga vergisine giriyoruz ve bu ekran tamamlanıyor. Buraya herhangi bir veri girişi yapmıyoruz. Vergi bildirme ekranını arkadaşlar e, toplam çalışan şu e, bir ay diğer ücretli kısmını arkadaşlar toplam çalışan sayısını giriyoruz. Kaç kişi çalışıyor bizde? Toplam e, burası muhtemelen binli rakamlardır ama ben de şu anda örnekte kaç kişi var? altı kişi. Tüm çalışanların sayısını buraya giriyorum. Toplam altı kişi arkadaşlar. Gelir vergisinden muaf istisna sayısını yine buraya almıştım. E, buraları boş geçiyoruz. S G K'yı boş geçiyorum. Matrah toplamına rakam alıyorum. Bunlar arkadaşlar dediğim gibi şuradaki alt toplamlar. Bunları alıyorum buraya. İstisna tutarımız toplam ne kadar? on bin dört yüz kırk beş lira. Gelir vergisi kesintimiz sıfır. Tüm çalışanların dediğim gibi kümülatif değerlerini buraya giriyoruz arkadaşlar. Damga vergisi istisnasını yazıyorum ve kesilen damga vergisi tutarını da buraya yazıyorum. Şuraya ayrı bir rakam yazdık. Ee, şurada bir değişiklik yaptım sanırsam. Şu toplamın aynısı olması lazım. Bu rakamın orayla tutması lazım arkadaşlar. Ödenecek damga vergisi e, bu kadar da arkadaşlar. Vergi varsa e, buraya zaten düşecek. Bu kısımlar bu şekilde. S G K bildirimler kısmına da arkadaşlar şimdi e, S G K bildirimleri kısmına arkadaşlar bunları toplu şekilde alt alta yazıyorsunuz. Sonra bunları kopyalayıp e, başka bir Excel açabilirsiniz. Başka, başka bir Excel'e e, değer olarak yapıştırıyorsunuz ve bunu da farklı kaydet yapıp e, metin sekmeyle ayrılmış şeklinde kaydediyorsunuz. Bunu kaydettikten sonra beyannameye geliyorsunuz. Buraya dosya yolunu buluyorsunuz ve dosyayı seçiyorsunuz. Buraya atıyor. Buraya dediğim gibi birden fazla iş yerinin dönemi ne olursa olsun fark etmiyor. Tüm verilerini buraya atıyorsunuz. Diğer satırlarda bir değişiklik yok. Burada şu rakamların arkadaşlar, bu rakamların e, burayla uyumlu olması gerekiyor. O yüzden burada alt toplam alıyoruz. Bu alt toplamlara göre işlem yapacağız. Ee, arkadaşlar burada e, şöyle detaylı bir bilgi vereyim. Şimdi e, bazı birimler çok e, bu iş yerlerini birbiriyle karıştırmamak için ayrı ayrı beyanname vermek istiyorlar. Onun da bir yöntemi var. Şöyle. Şimdi ben mesela e, ilk önce e, İşkur kursiyerlerinin beyannamesini vereceğim. Şu diğerlerini siliyorum ben buradan. Şimdi İşkur e, öğren şeylerinin, öğrencilerinin beyannamesini dolduruyorum. Burada bunu eğer bu şekilde dolduruyorsam buradaki rakamların da e, bu vergi bildirimindeki rakamlara göre uyumlu olması lazım. Burada o zaman toplam çalışan sayısı kaçsa bunu ikiye düşürüyorum. Bunları da buna uyarlıyorum. Bu şekilde bunu doldurabilirsiniz. E, bunu bu şekilde beyannameyi kabul edip e, gönderebilirsiniz. Paket yaptıktan sonra e, ben sözleşmelerin beyannamesinde ayrı vereceğim, çok karışmasın derseniz, yani tavsiyem toplu verin beyannameyi ama ayrı ayrı verecekseniz e, şu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunları bu şekilde verdim. E, sonra geliyorum. Beyannameyi tekrar aç diyorum. Yeniden aç diyorum. İlgili beyannameyi ekrana getiriyorum. Burada aynen bu şekilde ekrana gelecek. Buradan ben e, bu kişileri siliyorum ekrandan. Tekrar bir şeyi diğer Buradan işkurları e, siliyorum. Bir de sözleşmeli personeller var, kabul edelim. Onları da ayrı bir beyan edeceğim. Bunları da bu şekilde ekliyorum. Buralara as, arkadaşlar asıl kısmına dokunmuyoruz. Yine bunlar asıl olacak. Buraya çeltik atıyoruz. Daha önceki beyannamemi kabul et ama bunları da üstüne al diyorum. Böyle yaparsam arkadaşlar şunu yapmam lazım. Vergiye bildirme ekranına e, daha önce iki idi ya. Burada da iki kişi gelecek, dört olacak. Bu rakamı artırarak silmiyoruz. Yani işkurların rakamını silmiyoruz. Bunların rakamını üstüne ekleyerek devam ediyoruz. Tabi bu vergiye tabi işlemlerde de aynı. İşkurların ikisini verirken şuraların sıfır olması gerekiyor demiştim. E, bura sıfırdı. Öyle kabul edelim, ilk beyannamede verdik. Daha sonra geldik bu sözleşmeleri verirken burayı tutup o üç yüz otuz lira idi sanırsam. E, o kadar burayı artırıyoruz. Yani bu matrahların üzerine ekleme yapıyoruz. Sıfır, sıfırlayıp sadece e, sözleşmeleri eklemiyoruz. Daha önceki e, rakamların üzerine ekleme yapıyoruz. dört işte iki idi. iki de sözleşmeli var, ekliyoruz. Matrahlarda o şekilde artırıyoruz. Bu şekilde ekleme yapıyoruz ve buraya e, çeltik atarak e, bunu gönderiyoruz. E, onaylarken arkadaşlar bunu düzeltme beyannamesi olarak onaylamak gerekiyor. Daha önce çünkü bir asıl beyanname verdik bir birimden. E, asıl derken bir beyanname verdik. Sonuçta bir birim bir ayda e, tek beyanname verebiliyor. Daha sonraki verebileceğiniz tüm beyannameler düzeltme beyannamesi olacak. Dolayısıyla biz asıl önce beyanname verdiğimiz için bunu düzeltme beyannamesi olarak onaylarken damga vergisi muafiyeti ve düzeltme beyannamesi ikisini seçerek onaylayacağız. Başka bir durum anlatayım. Şimdi tekrar ekrana çağırıyorum. Şimdi kabul edelim ki birimizde sadece İşkur var arkadaşlar. Ee, ama e, işler merkezden yürüyor ve e, merkezden beyannamesi yapılacak ama İşkur muhtemelen farklı kampüsler için farklı program açmıştır. E, İşkur şunu diyebilir: ben her kampüsün S G K tahakkukunu ayrı istiyorum diyebilir arkadaşlar. E, tahmin ediyorum böyle bir şey diyeceklerini. Böyle bir şey yaparsa arkadaşlar bizim toplam sayımız e, atıyorum iki yüz tane. E, geliyorum e, bir tane ilçedeki işkurların e, şeyini ekliyorum buraya. Bir siliyorum. Şu kabul edelim ki bir tane ilçedeki işkurların toplamı. Bunu bu şekilde ekliyorum. E, ve verilerini yine aynı şekilde buralarını bu bir kişiye, bir kişi ise buraya yine aynı bir kişiye özgü olarak rakamlarını da o şekilde yazıyorum. Gönderiyorum. Onaylanıyor. Ee, daha sonra geldim. Ee, burayı Verdim ve daha sonra geldim A ilçesini vermiştim. Şimdi B ilçesinin beyannamesini vereceğim. Yine aynı iş yerinden vereceğim. O zaman şöyle yapacaksınız. Yine e, bu ekrandan bunu siliyorsunuz ve B ilçesinin tekstini buluyorsunuz sistemden. B ilçesinin tekstini bulduk sistemden. Kabul edelim ki bu dosya şu ikinci sıra. B ilçesini ekrana çağırıyorum arkadaşlar. Ee, şuraya çeltik atıyorum. Şura çok önemli. Şimdi e, asıl ekin ayrımı şu. Daha önce bir belge türünden biz e, kırk altı belge türünden bir beyanname vermiş miydik? Vermiştik. E, yine aynı belge türünden bir beyanname vereceğim ama farklı kişiler. Bu sefer bunu arkadaşlar ek yapıyoruz. Ek yapıyoruz. B ilçesinin öğrencilerini göndereceğim. Çünkü dediğim gibi burayı kaçırmayın. İşkur e, tek merkezden yapılan birimler için bunu anlatıyorum. Tek merkezden yapıyorsunuz ve farklı programlar var. İşkur her bir programın beyan S G K tahakkusunu ayrı istiyorum diyebilir. Böyle derse bunu anlatıyorum. Bunu gelip bu B ilçesinin kişilerini ekliyorsunuz. Ek yapıyorsunuz bunları. Vergiye tabi işlemleri de aynı şekilde artırıyorsunuz. Daha önce bir kişi vermiştim veya yüz kişi vermiştim. Şimdi B ilçesinden de seksen kişi gelecek. yüz seksen kişi kabul edelim. Şu anda örneğimizde bir kişi var ama daha önce bir vermiştik. Şu an bir daha vereceğiz. İki olacak. Onların matrahlarında ekleme yapıyoruz arkadaşlar ve bunu da gönderip e, onaylıyoruz. Yine bunu da damga vergisi ve muafiyeti ve düzeltme beyannamesi seçerek onaylayacaksınız arkadaşlar. Burada da e, tahakkuk oluşacak. Bu tahakkuku ayrıca İşkur'a göndereceksiniz. Bu şekilde yöntem, bu böyle bir yöntem yaparsanız her bir iş e, aynı iş yeri olmasına rağmen her bir ilçe için ayrı bir tahakkuk üretebilirsiniz. Beyanname ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, bu konuyla ilgili sorularınız varsa paylaşımın altına yazabilirsiniz. E, gün içinde mutlaka dönmeye çalışacağım. Bundan ayrı puantaj konusu çok e, farklı uygulamaları var. Bununla ilgili yaptığım çalışmayı ayrı bir videoyla e, paylaşacağım arkadaşlar.